Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın burada kim var? Köpeğim buradaymış. Hadi köpek bir alkış yap. Bir baktım videoda önümde duruyor, fark etmemiştim. Şimdi fark ettim. Oley! Hadi bütün izleyicilerimizi, bütün takipçilerimizi alkışlayalım. İşte bu alkışlar size geliyor arkadaşlar. Ee, bugün yine evde cimnastik serisine devam edeceğiz. Ee, ama öncesinde kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz deyip köpücüğe bir öpücük kondurup onu şöyle içeriye doğru gönderiyorum. Evet, buranın neresi olduğunu merak edenler var. Antalya'daki evimizdeyim. Ee, ve e, burada size karantina nedeniyle e, evde cimnastik nasıl yapacağız? Biraz onlardan size e, böyle fikir göndermeye çalışıyorum ama gerçekten ben de zorlanıyorum. Çünkü evde bir yerlerde hareket yapmak, hani dar alan, e, duvarlarda tablolar var mesela, hani gerçekten zor oluyor. Çok kolay değil. O yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Mesela burada bir tablo vardı. Ben sırf burada amut yapmak için bu tabloyu kaldırdım arkadaşlar. E, o yüzden e, evde mutlaka güvenlik önlemlerinizi aldıktan sonra yapın. E, ben büyük spor salonlarında hep cimnastik yapmaya alışık olduğum için işin bu kadar zor olduğunu e, unutmuşum aslında. Ben de küçükken yapıyordum ama unutmuşum arkadaşlar. O yüzden e, eliniz, kolunuz, bacağınız bir yerlere çarpmasın. E, buna özellikle dikkat edin. Her zaman hatırlatıyorum, öncesinde mutlaka ısınma hareketleri yapın. Daha sonrasında bu hareketleri yapmaya başlayın. Şu anda ısınma hareketlerinizi yapıp, hatta şu an durdurun arkadaşlar, öyle yapalım. Alta yorumlara yazın. Ben ısınma hareketlerini yaptım. Bakayım kimler ısınma hareketlerini e, yapıp da sonra cimnastik hareketlerine geçiyor. Bu arada ısınma hareketlerini bilmeyenler için yakın zamanda birkaç gün önce attığım Cimnastikte ısınma hareketleri videosu var. Ondan takip edip izleyip daha sonra bu videoya geçiş yapabilirsiniz. Hatta şuraya bir yere ekleyebiliriz değil mi sanırım <laughs> videomuzu? Ee, siz de oradan kolaylıkla linkten ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra ısınmanızı yaptığınızı farz ederekten arkadaşlar e, evde duvarda amut hareketi nasıl yapılır? Buna geçelim. Bana en çok gelen sorulardan birisi e, duvarda amut yaparken kafamı duvara vurmaktan korkuyorum diyenler var. Arkadaşlar aslında kafanızı duvara vurmanız çok zor bir ihtimal. Gerçekten kolay bir ihtimal değil. E, yani çok çabalamanız <laughs> lazım yani, öyle söyleyeyim. Ama e, olma ihtimali yüksek olan ne? Duvara çarpıp geri düşme ihtimaliniz var. Veya duvara ulaşamadan geri inme ihtimaliniz var. Kollarınız yeterince kuvvetli değilse başınızın üzerine yığılma ihtimaliniz var. Bunlar ihtimaller dışında. Geri kalanından çok korkmayın. Duvara kafanızı çok zor vurursunuz yani. Bu nedenle eğer duvara kafanızı vurmaktan korkuyorsanız hemen geliyorum.
Ve yastığımı aldım geldim. <laughs> Duvara yastık koyabilirsiniz arkadaşlar. O zaman duvara kafanızı vurmaktan endişelenmeyeceksiniz. Diyelim ki bu duvarda yapacağız. Şu şekilde veya biraz daha uzunu varsa kullanabilirsiniz. E, duvara bir yastık koyabilirsiniz. Yastık koyduktan sonra yapabilirsiniz. Veya kollarınız kuvvetsizse arkadaşlar, kafanızın üzerine yığılma ihtimaline karşı yastığınızı bu şekilde koyabilirsiniz. Ellerinizi de iki yanına koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir şey. Ama benim size en çok tavsiye edeceğim, her yeri yastık doldurun. Evdeki bütün yastıkları yığın yere. <laughs> Hepsini alın alın getirin arkadaşlar. Neden? Çünkü dengenizi kaybettiniz. Sağa düşebilirsiniz, sola düşebilirsiniz, yığılabilirsiniz, öne düşebilirsiniz. Bunların hepsi ihtimal. O yüzden bunlara olma ihtimali varsa her yere yastık minder doldurmanızda fayda var arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ilk defa yapacaksak yastığımı karşıya koydum. Ellerimi de koydum arkadaşlar. Bakın çarpsam bile kafamı görüyor musunuz? Direkt yastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafamı vursam bile canınızın acımayacağını garanti edebilirim. Şimdi evin farklı köşelerinde size amut, daha doğrusu kameranın çekebildiği yerde farklı köşelerinde size amut hareketini göstereceğim. Ee, örnek veriyorum. Bir kapı önünde yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü en boş alanlardan birisi. Ama ayağınızı şuraya vurmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü vücudunuz biraz daha içeride ve geride kalacak. Ayağınız yukarıda kalacak. Belki bunun önüne bir yastık minder koyabilirsiniz. Ee, uzun bir yastığınız ya da yatak olabilir. Ee, kapı koluna çarpmamaya dikkat edin. Bir de içeride birisi olma ihtimaline karşı <laughs> arkadaşlar kapıyı kilitlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü e, içeride birisi olduğu zaman bazen farkında olmayabilir sizin ne yaptığınızın ve kapıyı açıp sizi düşürebilir. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. O yüzden bunları anlatıyorum ki bunların tuzağına düşmeyin. Veya e, siz kapıya çok baskı uyguladığınızda kapınızın e, kolu dayanıklı değilse kapı açılabilir. O yüzden şimdi öncelikli olarak kapıda amut yapalım arkadaşlar. Evet, e, size arkamı dönmek zorundayım, üzgünüm. <laughs> Ne yapmamız gerekiyor? Önce yanda göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra kapıya geçeceğim. Tekniği öğrenmeniz adına. Umarım ben de şuralara ayaklarımı çarpmam. Evet, ellerimizi önce duvara yerleştirdik arkadaşlar. Daha sonra bakın önce küçük küçük, küçük küçük ayağımı yukarıya doğru savuruyorum. Biz buna aslında jimnastikte bizim hayvan yürüyüşlerimiz var. Bu hareketleri bize e, altyapı oluşturan ve öğrenmemizi kolaylaştıran hayvan yürüyüşlerimiz var. Onu da daha sonra bir videoda Mina ile beraber size gösterelim. Bugün tek başımayım arkadaşlar ama e, Mina ile beraber hayvan yürüyüşleri videomuzda size sözümüz olsun. E, dedikten sonra topal köpek hareketi, az önce gösterdiğim topal köpek hareketini önce bir on tane yapalım. on tane deneyelim. Her seferinde biraz daha yükseğe, biraz daha yükseğe yapmaya çalışarak deneyelim ama. Daha sonra ellerimi sımsıkı koyduktan sonra arkadaşlar Kendimi duvara kadar götürüyorum. Bu arada ayağımda çarpmadım. Çok mutluyum. <laughs> Canım acımasını istemiyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi duvarda amutu kafanızı çarpma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Şimdi size arkamı dönüyorum. Çok üzgünüm. Çünkü kapıda amut göstereceğim bir de. Kapıda da yine aynı şekilde ama dediğim gibi sadece ayağınızı şuraya çarpmaktan korkmayın. Şey, korkun. Ama önce duvarda sonra kapıda yapmamızın arkadaşlar şöyle bir avantajı var. Kapıda yaptığınız zaman sadece ayağınız yukarıya değeceği için denge sağlamayı öğretecek size. O yüzden ikinci aşamada kapıda yapmayı deneyin. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Yaptım amudumu. Bakın ayağımı görüyor musunuz? Yukarıya değiyor. Ama vücudumun arkası boş. Kapıya değmiyor arkadaşlar. Sizinle böyle amutta konuşacak başka bir YouTuber yok. O yüzden şimdi like'ları, yorumları hemen aşağıya bekliyorum. Amutta YouTube videosu atan başka YouTuber var mı arkadaşlar? Var mı? Var mı? Bana bir söyleyin. Yok değil mi? Sadece Dilber Boran'da arkadaşlar. <laughs> O yüzden kapıda ikinci aşamada yapıyoruz. Şimdi e, duvarda son bir kez daha gösteriyorum ve videomu kapatacağım. E, yoruldum biraz açıkçası. Şimdi az önce kan beynime beynime gitti. <laughs> Biz de evde olduğumuz için arkadaşlar maalesef ki hareket alanımız çok kısıtlandı. Ben de biraz biraz böyle artık e, yavaşladığımı düşünüyorum. Ben de biraz zorlanıyorum, ne yalan söyleyeyim. Duvarda amudu hemen tekrar gösteriyorum arkadaşlar. İlk aşamada ellerimi duvara mümkün olduğunca yakın koydum. Önce küçük küçük, daha sonra büyük atıp duvara yapışıyorum arkadaşlar. Sizde ne olur? Kollarınızda yığılma olabilir. Normal, çok normal arkadaşlar. Bu amutta kendinizi duvara çarpmanız mümkün değil. Ama bir sonraki aşama olan bunda, yani ellerim yukarıda başladım arkadaşlar. Ve ellerimi koyacağım yeri hesaplamaya çalışıyorum. Biz çünkü amuda buradan başlarız. Ne yapacağım? Yine aynı şekilde ellerimi duvarın en yakın yerine koymaya çalışacağım. Çok dibe gidersek çarpıp geri düşebiliriz. Çok öne koyarsak da bu sefer vücudumuz duvara doğru yığılabilir. O nedenle tam şöyle örnek gösterecek olursam bu halının hizasında ve içeride ortalama bir on santim kadar da yerimiz var arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Umarım çarpmıyorum. Evet, çarpmadım. Gördüğünüz gibi ellerimi yerleştirdim ve amuda tek seferde çıktım. Son aşamanız bu olacak arkadaşlar. Önce eller sabit.
Ayak hareketli, daha sonra duvar, en son bu şey, kapı, en son duvarda tekrardan amudumuzu noktalandırıyoruz arkadaşlar. Amut e, çok kolay bir hareket değil ama emin olun zor bir hareket de değil. Ben hepinizin yapabileceğine inanıyorum. Yeter ki ısınma hareketlerini, kuvvetlenme hareketlerini ve bol tekrar yapmayı unutmayın. Ve benim videolarımı izleyerek amut yapmayı başaran herkesi yorumlara da bekliyorum arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Çünkü sizler için faydalı olabildiğimde tabii ki ben de çok mutlu oluyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer devam gelsin istiyorsanız bol bol like, görüntüleme ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zaman şöyle yapayım hatta. Bir dakika arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.